Efendim tekrar merhabalar. Merak edilen sorulara programımızın ikinci bölümünde cevap bulmaya devam ediyoruz. Bugün ilminden istifade ettiğimiz hocamız Doçent Doktor İsmail Karagöz Beyefendi. Sizlerin merak edilen sorularını sormaya devam ediyoruz inşallah. Efendim tesbih namazı gelmiş geçmiş tüm günahlarımıza kefaret olduğunu duyduk. Böyle bir şey var mıdır?
E neymiş öyle günahı işle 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 bir kere tesbih namazı kıl, ondan sonra bütün günahlara e, silinsin gitsin.
Cevaplarsanız teşekkür ederiz demişler.
Yani ben öyle bir hadis-i şerif bilmiyorum. Şayet varsa o da e, tergib hadisidir. Yani biraz teşvik etme amaçlı hadislerdir. Şimdi terhib ve tergib diye hadisler var. Mesela İbn-i Münzir'in Et-Tergib ve Terhib diye dört ciltli e, böyle e, sakındırmaya yönelik veya teşvike yönelik hadis-i şerifler var.
Evet.
E, mesela e, işte akrabalık bağını koparan kimse cennete giremez. E, La yedhul cennete katu rahmin diye hadis-i şerif var. Yani aa bak akrabasıyla, diyelim ki amcasının oğluyla adam dargın hiç konuşmuyorsa bu adam ebedi cennete giremeyecek anlamında değil bu. Ee, yani tabii burada bir kul hakkı var. Ee, işte bunun en azından cezasını çektikten sonra cennete girecek demek. Veyahut da işte akrabalarla dargın durmamayı e, teşvik etmek amacıyla söylenmiş sözlerdir. Yani ben tesbih namazı gelmiş geçmiş bütün günahlara kefarettir diye bir hadis-i şerif bilmiyorum.
Evet hocam.
Yani şayet böyle bir hadis varsa bu hadisi e, ter, teşvik etmek, yani tesbih namazı kılmaya teşvik amacıyla söylenmiş gibi e, kabul etmemiz lazım. Yoksa yani iki rekat, dört rekat bir tesbih namazı kıldı. Adam yalan söylemişti, affoldu gitti. İçki içti, affoldu gitti. Kumar oynadı, affoldu gitti. Zina etti, affoldu gitti. Adam öldü.
Öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Büyük günahlardan kurtulmak için mutlaka şartlarına uygun tevbe etmek gerekir Furkan Bey. Adam yalan söylediyse tevbe edecek, içki içtiyse tevbe edecek, namaz kılmadıysa kazasını yapacak, kılmadığı namazlar için tevbe edecek.
Hocam biz biraz bedavacı mı olduk acaba? Her manada.
Tabii istiyoruz ki efendim bir şey yapalım, hepsi silinsin gitsin. Böyle bir şey yok yani.
Evet. Teşekkür ederiz. Bir telefon bağlantımız daha var sevgili dostlar. Van'a uzanıyoruz. İman Bey telefon attığımızda. Alo. Alo.
Selamun Aleyküm.
Ve aleyküm selam efendim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah duacıyız efendim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Hocam benim bir tane kısa sorum olacaktı.
Allah iyilik versin. Buyurun.
Hocam bir toplumda anarşist yaratanın cenaze bahsi nasıldır? Yani bunun cenazesine katılır mı? Yani cenazesi kılınır mı? Nam, e, taziyesi yapılır mı? Bununla ilgili bahisler.
Peki. İkinci sorunuzu alalım inşallah.
İkinci soru da hocam, kimseyi töhmet altında bırakmıyorum. Bu Diyanet'in açmış olduğu mülakat sınavlarında torpille imam olanların arkasında namaz kılınır mı?
Evet. Yani aslında hem dini hem gayri dini bir e, soru cevaplandırmaya çalışalım. Allah'a emanet olun. O soruyu şöyle sorayım ben hocam.
Şimdi
E, herhangi bir devlet kurumunda veya özel sektörde bir işe başlayan kişi, işe başlamadan önce rakiplerinin önüne geçmek adına bir torpil yaptırdıysa, daha sonra kazanmış olduğu para helal midir yoksa haram mıdır? Ya da onun yaptığı işe ne kadar itibar edilir?
şimdi biz Diyanet'ten gidelim.
Peki, peki.
Adam sordu. Şimdi Diyanet'te e, torpille imam nasıl oluyormuş? Böyle yok böyle bir şey. Yani bu Van'dan sonra İman isimli kardeşimiz e, e, yazsın şey Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Kim torpille imam yapıyorsa ben ona soruşturma açtıracağım. Yok öyle bir şey. Yani niye torpil yapsın? Yani müftüler dinsiz, imansız insanlar mı? Yani e, bir defa yarışma sınavları var. Siz de girdiniz değil mi?
Evet hocam, ben, ben de çok yakinen biliyorum.
Yarışma sınavları var. Ondan sonra şimdi ben de müftülük yaptım. Din İşleri Yüksek Kurulu üyeliği yaptım. Biz birçok vaizlik sınavında bulunduk, müftülük sınavında bulunduk. Ee, bilen kazanıyor. Böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Sadece şu olur. Yani iki kişi yetmiş yetmiş almıştır. Siz bir kişi alacaksınız. Ahmet'i mi alayım, Mehmet'i mi alayım? Ahmet'i de tanımıyorsunuz, Mehmet'i de tanımıyorsunuz. Siz geldiniz bana dediniz ki ya Ahmet çok iyi bir adamdır. Çok müeddeptir, çok terbiyelidir, dürüsttür, çalışkandır. İkisinin puanı da yetmişti. Ya onu alacaktım ya onu alacaktım. Mesela bana iki kişiden birisi böyle ibra edilmişti, onu tercih eder. Bu torpilde sayılmaz. Torpil dediği şey nedir? Hak etmediği halde bir başkasının, yani imam e, olamayacağı halde, e, yeterli puanı almadığı halde, zaten bizim mevzuatımız ona müsait olmaz ki. İmamı, imamlık sınavı.
Yani şimdi işin içini bilen birisi olarak evet hocam.
Tabii hocam imamlık sınavını kim yapıyor şimdi? Müftüler yapmıyor ki.
Yani artık ben de bu sınavlara giriyorum.
Bu bir, bir de bu bir heh.
Sizin dedikleriniz çok doğru. Artık tamamen dijital ortamda. Ondan öncesinde de zaten bir puanlama sistemi var. Belirli sınavlara giriliyor. Sizin dediğiniz gibi belki son aşamada, hak edildikten sonra son aşamada tercih sebebi için belki farklı şeyler olabilir.
Şimdi hocam sıralama da otomatik yapılıyor şimdi.
Bunu yanlış anlamamak lazım. Evet.
Diyelim ki varsayın ki torpille bir camiye imam oldu. Ee, sorusu şu kardeşimizin. Bu kimsenin arkasında namaz kılınır. Kılınır kardeşim.
Eğer siz günahsız imam arıyorsanız Türkiye'de hiçbir camide, Suudi Arabistan'da da bir camide imam bulamazsınız. En azından gıybet ediyordu. İman kardeşimiz de gıybet ediyordu.
Maalesef.
Gıybet de ittifakla dört mezhep imamına göre de ayet-i kerimeyle sabit olan haram bir günahtır. Şimdi Peygamberimiz sallu ala külli berrin ve facir. Yani iyi olan insanların da facir, kötü olan insanların arkasında namaz kılın diyor. Günahsız imam arıyorsanız bulamazsınız. Günahsız müftü arıyorsanız bulamazsınız. Günahsız insan da bulamazsınız. Tamam mı? Bu arada bir itham görüyorum ben bu kardeşimizde. İkincisi, anarşistin, teröristin namazı kılınmaz kardeşim. Taziyeye de gidilmez.
Eyvallah.
Kurulu düzene baş kaldıran, haksız yere insanları öldüren, zulmeden, mala, cana, namusa, haysiyet ve şerefe tecavüz eden insan Kur'an-ı Kerim'e göre de bağidir. Cenaze namazı da kılınmaz, e, taziyesine de gidilmez.
Evet. Teşekkür ederiz efendim. Bartın'a uzanıyoruz. Kadir Bey telefon attığımızda. Alo.
Alo, iyi günler.
Hayırlı günler efendim. Hoş geldiniz.
Hayırlı günler, teşekkür ederim.
Buyurun Kadir Bey.
Ee, ben hocamıza bir soru yöneltecektim. Hatta iki soru.
Dinliyoruz efendim. Dinliyoruz efendim.
Ee, ben eşimle bir ayrılık yaşıyorum yaklaşık bir yıldır.
Hı hı.
Ee, çocuklarım var iki tane küçük.
Maşallah.
Ee, çocuklarım benimle beraber. Ee, e, ayrılığımızın e, eşimin yani yüz kızartıcı bir sebepten dolayı ayrılık yaşıyoruz. Eşimden dolayı.
Hı hı.
Ee, ben çocuklarım için evliliğimi devam ettirmek için çaba sarf ediyorum. E, dinimizde de bu gibi durumlarda yüz sopa gibi Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey var. Hani bu suçu işleyene karşı. Yani bugünümüzde de bunu yapamayacağımız için e, e, hocam e, bu evliliği devam ettirmeli miyim, ettirmemeliyim?
Peki.
Ettirmeme durumunda da karşı tarafa e, hakkına girmiş olur muyum?
Hı hı. Evet. Yöneltelim inşallah efendim.
Anladın mı soruyu? Ben anlamadım.
Hocam e, eşiyle hatta mı Kadir Bey arkadaşlar?
Tamam, düştü.
Hatta herhalde. E, eşi, eşinizle eşinizin size karşı yapmış olduğu e, hatayı ben anladım ama bir daha teyit etmek istiyorum efendim.
Evet, buyurun.
Bir daha söyler misiniz lütfen?
Aldatıldım açıkçası yani.
Ha, tamam, do- doğru anladık efendim.
Anladım, anladım.
Peki, evlatlarınıza hayırlı mutlu bir e, hayat diliyorum inşallah. Hocamızdan da cevabını alalım. Sıhhat diliyoruz.
Şimdi bak, aldatılmak demek işte eşi birisiyle zina ediyor anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi e, zina e, İslam'ın şiddetle haram kıldığı e, bir günahtır. E, Kur'an-ı Kerim'de اَزَّانَةُ وَالزَّانِ فَجِدُوا كُلَّ وَاحِدَةٍ مِنْهُمَا مِيَةَ celdetin. Zina eden erkekle zina eden kadından her birine yüz sopa vurun diyor. Bunu tutup da eşi, komşusu, akrabası yakını vurmayacak. Ee, hadis-i şeriflerde de evli kadın zina ederse cezası idamdır, ölümdür. Bu e, meşhur bir mahkemede e, yargılanacak. Zina ettiği de dört tane adil şahitle ispat edilecek. Bu yani bu efendinin söylediği bir iddiadan ibarettir. Ya itiraf edecek zina ettiğini veya da dört tane adil şahitle. Bak adil şahit kim? Namaz kılmayanın bu konuda şahitliği kabul edilmez. Diyelim ki yalan söylüyorsa bu şahitliği kabul edilmez. Yani muttaki bir insan olacak. Büyük günahları işlemeyen birisi olacak. Farz görevleri yapan birisi olacak. Bu bir. Böyle dört kişi olacak. Dört tane erkek olacak. Ondan sonra bunlar da cinsel ilişkide bulunduğunu bizatihi gözüyle görecekler. İkisini de çıplak görmüştür. Olmaz. Yani o fiili yaparken bizatihi gözüyle görecek. Onun için zina suçunun dört şahitle ispatı neredeyse mümkün değildir. Çünkü ucunda ağır ceza var.
Yani.
Peygamberimiz zamanında zina suçuna uygulanan cezalar tanıklarla değil hep itirafla olmuştur. Yani itiraf etmezse o cezanın uygulama imkanı yoktur. Tamam mı? Şimdi bu kardeşimiz tabii eşinin aldatıldığını yani zina ettiğini söylemek istiyor. Ee, tabii bu da e, eğer eşi zina ettiyse mülaane ayeti var. Nur suresinin hemen ilk sayfasının sonunda. Yani karşılıklı birisi e, lanetleşenecek. Ondan sonra da e, şeylere, nikahlara düşer. Bu diyecek ki işte dört defa sen zina ettin, zina ettin, o da ben zina ettiysem şöyle oldum, böyle oldum diye. Kur'an-ı Kerim'de yirmi dördüncü suredir. Bu surenin sonunda ayetlerde açıkça var. Ee, eğer böyle bir e, eşinin zina ettiğini iddia ederse, e, bu da tabii kendi kendilerine olmayacak. Mahkeme olacak. Türkiye'de zaten e, mahkemeler e, bunları kabul etmiyor biliyorsunuz.
Evet.
Bu İslami bir hükümdür. Ondan sonra orada e, mahkemede lanetleşecekler. E, yani e, birbirlerine lanet ederek e, o yaptın diyecek, o yapmadım diyecek. E, sen yalan söylüyorsun diyecek, öbürü tamam diyecek. Sonunda hakim bunları tefrik eder. Yani ayırır yani.
Ayırır.
Tamam mı? Şimdi dolayısıyla e, bugün böyle bir şey yapmak mümkün olmadığına göre Türkiye'de e, bu, bu konuyla ilgili hükümler mahkemelerde kabul görmediğine göre, uygulanmadığına göre yapacak bir şey ne var? Bu arada artık vicdani e, hareket etmek söz konusu.
Ben mesela beni aldatan bir adamı ben bu beyefendiye e, şöyle yap böyle yap demiyorum. Mesela Allah başa vermesin, Allah herkesi korusun. Benim böyle başıma bir şey gelse ben o kadınla yaşamam. Siz de yaşamayın demek istemiyorum. Onu kendi karar, karar verecek.
Evet.
Yani beni aldatan birisiyle ha ben sineme çektim, kabul ediyorum. Nikahımız devam eder mi diye soruyorsa devam eder. Midesi alıyorsa devam eder. Yani zina ettiği için nikah düşmez.
Eyvallah.
Yani zina bir büyük günahtır, haramdır. Haram işlemekle nikah düşmez. Eğer haram işlemekle nikah düşerse o zaman içki içenin de nikahının düşmesi lazım. Hırsızlık edenin de düşmesi lazım.
Peki e, beyefendi hanımefendinin bu hatası karşısında hem çocuklarını düşünerek hem de e, aile yuvasının devamını düşünerek eşini affetse, buna karşılık bir sevap alır mı hocam? Yani bu affediciliğine karşılık.
Ne affedecek ki? Yani onun affetme yetkisi yok ki. Allah affedecek. Suç işleyen kim? Kadın.
Tabii.
Kadının suçunu mu affedecek? Yani o bir sineye çekecek, çekecekse. O da af, erkeğin af diye bir şey olmaz.
Evet.
Yani o kadın tevbe edecek, şartlarına uygun tevbe edecek, halini ıslah edecek. Ya Rabbi ben bir edepsizlik yaptım, şeytana uydum, namussuzluk ettim, beni affet, bir daha affetme. Beni affet ya Rabbi, bir daha yapmayacağım diyecek. Hakikaten yapmazsa, yani şartlarına uygun tevbe ederse Allah affeder.
İnşallah.
Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yok. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala nefsihim la taqnatu min rahmetillahi innallaha yağfiru zunube cemia. Ey kendilerine yazık eden kullarım, de ki peygamberimize diyor Cenab-ı Hak, bildir ki ben bütün günahları bağışlarım. Bak, bütün günahları. Tamam mı? Yani ümidinizi benden kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. İnnallaha yağfiru zunube cemiyan. Yağfiru zunube, zunub günahlar demek. Cemiyan da hepsi. Ne kadar günah varsa.
Hepsi de. İnşallah cümlemizin bütün günahlarını Rabbim affetsin. Bizleri de bağışlasın. Kötü yola sapmaktan muhafaza eylesin. Fatma Hanım Ankara'dan telefon attığımızda. Alo.
Hayırlı akşamlar Furkan Bey.
Hayırlı akşamlar efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Sizler nasılsınız?
Öncelikle programdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Ben hocama şöyle bir soru soracağım.
Buyurun.
İki yıl önce olan bir olayı anlatacağım.
Hı hı.
Şimdi e, ben nikahlı bir evlilik yaptım.
Hı hı.
Fakat karşı taraftan çok yalan, içki, kumar her şeyi varmış. Bana söylemedi. Yani çok haksızlığa uğradım.
Evet.
Ondan sonra tabii ki e, ayrıldım yani. Yani çok zulüm gördüğüm için psikolojik sorunlar yaşadım. Yani karşı tarafın bana bu şekilde davranmasını öbür dünyada ne şekilde? Mesela her gün dua ediyorum, görmek istemiyorum. Ne bu dünyada ne öbür dünyada. O şekilde yani psikolojimi bozdu.
Yani hocama sormak istediğim bunun vebali nedir?
Ha, pekala.
Karşı.
Pekala. Yöneltelim inşallah. Cenab-ı Hak size de bundan sonraki hayatınızda inşallah güzel insanlarla tanışmayı nasip eylesin. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet muhterem hocam.
Şimdi yani evlendi, boşandı. Yani onu görmek zorunda, konuşmak zorunda, selamlaşmak zorunda, e, sohbet etmek zorunda değildir. Zaten yabancı bir insan oldu boşandıktan sonra. Yani bir kadın zaten yabancıyla e, görüşemez. Hiçbir vebali yok. Bitmiş. Onu unutacak. Zihin dünyasından çıkartacak.
Şöyle, şöyle sorayım hocam. Peki hani e, boynuz, boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan hakkını alacak ya.
Ne hakkı var ki?
Burada beyefendinin hanımefendiye yapmış olduğu zulümler karşısında, kötülükler karşısında yine bir hesaplaşma olur değil mi?
E tabi ahirette onu alacak tabi. Tabi o tabi tabi.
Yani.
Yani ben onu o açıdan söylemiyorum. Tabi o letueddünnel hukuku ila ehliha yemel kıyamet. Kıyamet günde haklar sahiplerine ödenecektir. Yani o adam bu hanımefendiye zulmetmiş ise, efendim kötülük yapmış ise, hakkına hukukuna tecavüz etmiş ise, bu hanımefendi hakkını helal etmezse ahirette efendim e, işte hesaplaşacaklar. Yani ne yapacak? Adamın varsa sevaplarından alınacak, bu hanımefendiye verilecek. Bu şekilde e, bir kısaslaşma olacak. İşin bu boyutu. Yani ben bir vebali var mı diye hani bunlar konuşmak istemiyorum, yüzünü görmek istemiyorum. Ben öyle anladım yani soruyu yanlış mı anladım?
Hocam benim söylediğim gibiydi ama her ikisine de cevap vermiş olduk.
Tamam.
Problemi çözdük inşallah. Efendim yine e, benzer bir soru var. Eşim her gün alkol alıyor, eve geç, gece geç saatlerde dönüyor, birahanelerde geçiriyor bütün zamanını, ne yapacağımı bilemiyorum. Bunun bana bir günahı var mı? Eşinin içki içmesine sessiz kalmak, onun evde içki içmesine rıza göstermek bir günah teşkil eder mi?
Bak hocam bir, hiçbir günahkar bir başkasının işlediği, yani bir kimse bir başkasının işlediği günahtan dolayı sorumlu olmaz. Ve la tezru vaziretun vizre uhra. Hiçbir günahkar diğerinin günahından sorumlu değildir. Yani siz bir günah işlerseniz ben niye sorumlu olacağım? Ya sizin eşiniz bir günah işlerse siz ne için sorumlu olacaksınız? Madde bir. Birisi bu. İkincisi, efendim e, günaha rıza günahtır. Mesela bir adam faiz alınmasına razı olsa e, faize rıza e, faiz almak gibi günahtır. Şimdi bu hanımefendi e, eşini usulüne uygun olarak kırmadan, dökmeden, ilişkileri koparmadan e, efendim içkini, içki içmenin, yalan söylemenin veya varsa başka kötülüklerin haram olduğunu, bunları terk etmeleri gerektiğini söyleyecek. Bir söyledi, iki söyledi, üç söyledi. Daha söz dinlemiyorsa e, bu hanımefendinin yapacağı bir şey yok. E, eşinin e, içki içmesinden, kumar oynamasından veya başka bir günah işlemesinden de e, hanımefendi sorumlu olmaz.
Evet, günahlarda bir geçişkenlik söz konusu değil yani.
Evet.
Efendim İstanbul'a uzanıyoruz. Arzu Hanım telefon attığımızda. Alo.
Alo, hayırlı yayınlar efendim.
Buyurun. Teşekkür ederiz efendim. Allah razı olsun.
Ha, soru soracaktım hocaya, zamanınızı almak istemiyorum. Ben kadın hastalık kadın hastalıklarından sebep doktora gittim de bana alttan fitil verdi, ön taraftan.
Estağfurullah. Buyurun.
Fitil verdi. O fitili kullandığım zaman banyo etmem lazım mı? Onu soracaktım.
Yani gusletmeniz lazım mı diye anlıyorum ben.
Ha, gusletmem lazım mı?
Peki.
Fitil ön, önden. Bir hocaya soralım.
Peki. Pekala efendim.
Ha.
Yöneltelim. Başka bir sorunuz var mıdır?
Bir sorum da iki tane oğlum var. Ee, birinin durumu zengin, biri fakir ve sakat. Ee, ben o zengin olan çocuktan alıyorum parayı zekat diye o has, sakat olan çocuğun çoluk çocuğuna veriyorum. Bu kabul olur mu acaba?
Pekala. Yöneltelim inşallah. Afiyet diliyoruz efendim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar olsun.
Şimdi birinci sorumuza şöyle cevap verelim hocam. Ee, boy abdesti ne zaman gerekir? Bir, efendim e, hanımlar adet ve lohusa halini sonlandırırsa, yani adet süresi biter, lohusa süresi biterse boy abdesti alması gerekir.
Evet. Hı hı.
Bir, efendim kişi eşiyle cinsel ilişkide bulunursa veya haşa Allah korusun zina ederse e, boy abdesti alması gerekir.
Yine gusül abdesti alması gerekir.
Efendim e, başka bir de ihtilam olursa, yani bir erkek ihtilam olursa boy abdesti alması gerekir. Dolayısıyla e, fitil kullanmak, e, yani vagineden fitil kullanması boy abdesti almayı gerektirmez. Ama vicdanı içi rahat etmiyorsa boy abdesti alabilir. Onda da bir sakınca yok tabii.
Evet. Teşekkür ederiz.
Efendim ikincisi, kardeş, kardeş kardeşe zekat verebilir.
İkinci sorusu.
Yani siz kardeşiniz fakirse zekat verebilirsiniz. Benim eğer soruyu doğru anladımsa bunun iki çocuğu var.
Doğrudur hocam.
Birisi zengin, birisi engelli birisi veya vefat etmiş neyse.
Ve fakir.
Yani zenginden alıp o fakir olanı verdiği zaman zekat olur.
Evet. Peki annenin bunu söylemesi gerekir mi hocam? Ben yani senden alıyorum da kardeşine veriyorum demesi gerekir mi?
Yok, gerek. Yani oğlunun parasını habersiz almayacak tabii.
Yani.
Tabii. Yani oğlunun haberi yokken yani e, hırsızlık yapar gibi alıp, yani zengin oğlunun haberi yokken malını, parasını alıp öteki fakir olana veya onun çocuklarına e, vermesi uygun olmaz.
Evet.
Şeyin haberi olacak yani.
Rızası dahilinde olacak.
Evet.
Efendim iki ay önce eşim vefat etti. Mezarı yaşadığım yerden çok uzak. Onun için okuduğum Yasinler onun ruhuna ulaşır mı? Ruhu bizleri görür mü? Teşekkür ederim.
Efendim
Ölülerimiz için okuduğumuz Kur'an-ı Kerim onlara ulaşır mı diye de not etmişler.
e, buradan okusa Japonya'da bile olsa, Amerika'da bile olsa ulaşır.
Ve o da bundan hissedar olur, haberdar olur, sevinir. Şimdi sadece Kur'an-ı Kerim okursa, Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla değil, okuduğumuz sevabı, yani diyelim ki Yasin'i okudum, ben sevap kazandım. Sonra dedim ya Rabbi, okudum bu Kur'an-ı Kerim'den elde ettiğim sevabı, işte ölen filanın ruhuna bağışladım. Kabul et derse bundan da hissedar olur.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Ticari taksinin gelirinin zekatı nasıl hesaplanıp verilir?
Şimdi bak, adamın ticari taksiden geliri var. Ev, evi var, fazladan evi, oradan kiralıyor. Maaşı var, emekli maaşı. Bunların hepsi harcadığı kadarını harcadı. Bir kısmı birikti, birikti. Ne kadar oldu? on bin lira olmuş. Üzerinden bir kamera yıl geçince zengin olur ve yüzde iki buçuğunu zekat olarak vermesi gerekir.
Bu şekilde hesaplanır.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam. Efendim, çalıştığım yerde işe yeni giren elemanın yaptığı hataları gördüğüm an bunu patrona belirtmem isteniyor. Gördüğüm her yanlışı patrona söylersem kul hakkına girer miyim? Kimsenin ekmeğini elinden almak istemiyorum. Bana bir çıkış yolu gösterin hocam demişler.
E o zaman patronun da zarar oluyor. Değil mi?
Değil mi? Hata etse bu sefer patronun hakkına girmiş olacak.
Tabii. Yani şimdi şöyle yapabilir. Yani o yeni giren e, işçi arkadaşı, iş arkadaşına hata etmemesi için yardımcı ol- olması. En doğrusu o. Hani yol göster dedi ya, yol göstermesi bu.
Evet.
Dolayısıyla hem işvereni e, zarara sokmamış olur, hem de yeni e, çalışan kimsenin hataları sebebiyle işten e, çıkmamasına yardımcı olmuş olur. Ne yapacak? Yani ona destek verecek, bilgi verecek, yol gösterecek, onun hata etmemesini, dolayısıyla hem çalışan hem de çalıştıran zarar görmemiş olur.
Evet. Allah razı olsun efendim.
Yöntem bu. Evet.
Ee, evimi satıyorum demiş izleyicimiz. Fakat evimi almak için talipli olan kişi kredi kullanarak evimi alacak. Acaba bu noktada herhangi bir sorumluluk var mıdır benim üzerimde?
Efendim ben malımı satarım da benim malımı alan adam parasını nereden kazandırmış, kazanmış, nereden almış beni ilgilendirmez ki. Yani o e, faizle kredi alan kimse, evi satan değil, faizli kredi alan kimse sorumlu olur.
Sorumludur.
Evet.
Evet. Hocam programımızın sonuna geldik. Keyifli bir programdı. Teşekkür ediyoruz. Şöyle haftanın son programı olması hasebiyle bir dua etseniz de dua ile kapatsak olur mu?
Evet. Cenab-ı Hak size ve bize, bizi dinleyen herkese, ülkemizde yaşayan bütün insanlara, dünyadaki bütün insanlara, Müslümanlara sağlık, afiyet, mutluluk, huzur ve saadet ihsan eylesin. Rabbim ülkemize birlik, dirlik, düzenlik, bol bereket, birlik ve beraberlik ihsan eylesin.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz kıymetli hocam.
Amin. Ben de teşekkür ederim.
Dost T V ailesi adına sizlere teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdınız. Merak ettiğimiz sorulara cevap oldunuz.
Aziz dostlar, programımızın sonuna geldik. Aynı zamanda haftanın son programında birlikte icra ettik. Hafta boyunca sizlerin merak edilen dini içerikli sorularını Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanları ve üyelerinden oluşan heyetimizle birlikte cevaplandırmaya çalıştık. Küçük bir ara veriyoruz. Cumartesi, pazar dinleniyoruz. Pazartesi itibariyle inşallah merak edilen sorulara tekrar cevap bulmaya devam edeceğiz. Sıhhat diliyoruz efendim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar olsun inşallah.